Kibir, kendini büyük ya da üstün görmek demektir. Kibir duygusu ve kibire vesile olacak imkan ve özellikler de imtihan maddelerimizdendir. Kendisine verilen imkan ve özellikleri Allah'ın bir emaneti olarak bilip verilme gayesine uygun kullanan ve onlarla kibre kapılmayıp mütevazılığını koruyan kişi bu imtihanı kazanacaktır. Bu imkan ve özellikleri kendinden bilip kendini üstün, diğerlerini de hakir gören, imkan, güç, makam ve ilmine güvenerek insanlara zulmeden, Allah'ın emirleri, beyanları yerine nefsinin emirlerini, fikirlerini değerli gören, Allah'ın emirlerine itaat etmeyen ya da keyfine göre hareket edebileceğini kabullenen, benim de aklım var, aklıma yatmayan şeyi kabullenmem diyerek kendini Allah'ın emirlerini sorgulayacak ve aklına yatmayan emirleri kabullenmeyecek makamda gören kişi ise bu imtihanı kaybedecektir. Kibir, büyüklük, ululuk, üstünlük demektir. Kibir sadece Allah'a ait bir özelliktir. Zira Allahu Teala'dan başka en büyük, en ulu, en üstün kimse yoktur. İmtihanın gereği olarak insana verilen mal, güç gibi imkanlar ve zeka, akıl gibi özellikler Allahu Teala'ya aittir ve onun tarafından verilmiştir. Bundan dolayı kişiye imkan ve özelliklerini kendinden bilerek kibirlemek, kendini başkalarından üstün görmek haram kılınmıştır. Zira bunlar kibir için değil, muhtacın ihtiyacını gidermesi için Allahu Teala tarafından verilmiş emanetlerdir. Vakti gelince de elinden alınacaktır. Başkasına ait bir şey ile kişinin kendini üstün görmesi, kendini kandırmaktan başka bir şey değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kişi kendisini halktan büyük görüp kendini uzak tuta tuta cebbarlar arasına kaydedilir de onların başına gelen musibete düçar olur. Kim şu üç şeyden beri olarak ölürse cennete girer. Bir, kibir. İki, gulul yani ganimet, devlet malından çalmak. Üç, maddi manevi borç. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kalbinde hardal tanesi kadar iman bulunan herkes önünde sonunda cennete girecektir. Kalbinde hardal tanesi ya da zerre miktar kibir bulunan mümin kimse ise bu kibirden temizlenmediği sürece cennete giremeyecektir. Dünyada temizlenmezse ahirette cehennemde temizlenecektir. Ancak ondan sonra cennete girebilecektir. Bunun üzerine bir adam, ey Allah'ın Resulü, kişi elbisesinin ve ayakkabısının güzel olmasını sever. Ben de güzel olmayı seviyorum. Bu kibir midir dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle cevap verdi. Allahu Teala güzeldir, güzelliği sever. Gösteriş amaçlı olmamak kaydıyla hoşa gittiği için güzel giyinmek kibir değildir.
Kibir, insanları hakir görmek ve hakkın iptalidir. Allah'tan gelen nimeti kendinden bilip övünüp Allah'a hakkını vermemektir. Emanet olarak verilen nimetlerle insanlara zulmedip haklarını gasp etmektir. İmam-ı Gazali rahimehullah şöyle dedi. Kişi ne zaman başkasına nispetle kendini büyük görürse, başkasını kendisinden düşük, hakir ve alçak görmeye başlar. Onu yanına yaklaştırmak istemez, meclisine almaz. Onu karşısında bir hizmetçi gibi görmek ister. Hatta hizmetçi olarak da kabul etmek istemez. Şayet kibri biraz daha hafifse müsavi olmasından çekinir. Yan yana gidemeyecekleri dar yollarda ve meclislerde öne geçer, onun selam vermesini bekler. Kendi hatasını görmek yerine onun hatalarını görüp tenkit eder. Onu muhatap almak istemez. Nasihatlerini dinlemez. Kendisine bir şey iade etse kızar. Muallimlik yapsa talebelere kızar. Onlara hakaret eder. Onlarla alay eder. Talebeleri kendi işinde çalıştırır. Avama bakışı hayvanlara bakışından farklı olmaz. Nefsini terbiye edip acizliğini kabul etmemiş abid, zahid ve alimlerin çoğu kibir hastalığından kurtulamaz. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Kibirlenerek de yeryüzünde yürüme. Şüphesiz ki sen yeri asla yaramazsın ve boyca dağlara asla erişemezsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahu Teala şöyle buyurdu. Azamet benim ridamdır. İzzet, ululuk da benim izarımdır. Kim bu iki şeyde benimle niza eder, bana ortak olmaya kalkışırsa ben ona azap ederim. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. İnsanlar için haddini bozma. İnsanlardan menfaat elde etmek için Allah'ın sana belirlediği sınırları aşma. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Haksız yere yeryüzünde büyüklük taslayanları, varlığımızı ispat eden bütün ayetleri görmesine rağmen onlara iman etmeyenleri, kurtuluşa götüreceği kendisine bildirilen rüşt yolunu görse de onu yol edinmeyenleri ve yanlış olduğu kendisine bildirilmesine rağmen günah yolunu görünce onu yol edinenleri, vicdanlarını hakikatlere karşı kapatmaları sebebiyle ayetlerimden uzaklaştıracağım. Ahirette faydasını görmeyecekleri işlere yönlendireceğim. Böylece cehenneme giden bir yol üzere olacaklar da fark etmeyecekler. Bu ceza onlara kesinlikle imtihanı kazanmaları için gönderdiğimiz yol gösterici ayetlerimizi yalanlamaları ve ihtarlarımıza ehemmiyet vermeyerek onlardan gafil olmaları sebebiyledir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kıyamet günü mütekebbirler küçük karıncalar gibi haşrolunurlar. Onları her yönden zillet bürür. Cehennemde Bules denen bir hapishaneye sevk edilirler. Ateşlerin ateşi onları bürür. Cehennem ehlinin irinleri onlara içecek olarak verilir. Bu içeceğe Tinetül Habal denir. Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Oysa o günü getirecek olan Rabbiniz, imtihanı başarma ve ahiret hayatına hazırlanma hususunda ruhlar alemindeyken size şöyle demişti. Eğer acizliğinizi bilip yardım talep ederek bana dua ederseniz, sizin için faydanıza olan taleplerinize icabet ederim. Kendini kendine yeterli görüp bana ibadet etmeye karşı büyüklük taslayan kimseler ise şüphesiz ki zelil olan kimseler olarak cehenneme gireceklerdir. Kulluk sorumlulukları bakımından her insan birbirine eşittir. Zira imtihanı kazanması için herkesten beklenen şey aynıdır. Yani Allah'a itaat etmek ve ibadet etmek. Bundan dolayı Allah-u Teala sizin hakkınızda karar verirken suretlerinize, imkanlarınıza göre değil, niyetlerinize, amellerinize ve rolünüzün hakkını verip vermemenize göre hüküm vereceğim buyurmuştur. Kişiye verilen imkanların farklılığı ise takdir edilen rolün farklılığı sebebiyledir. Rolün cinsi ve rolün gereği olarak verilen imkanlar üstünlük sebebi değildir. Rolün gereğidir. Nasıl ki bir filmde ya da tiyatroda rolün cinsine göre değil, performansına yani rolünün gereklerini yerine getirme becerisine göre kişi hakkında hüküm verilir. Aynı şekilde Allah-u Teala da rolümüzün cinsine ve imkanlarımıza göre değil, rolümüzün hakkını vermemize ve imkanlarımızı verilme gayesine uygun kullanıp kullanmamamıza göre hakkımızda karar verecektir. Erkeklik ya da kadınlığı, sakatlık ya da sağlamlığı, fakirlik ya da zenginliği, amirlik ya da memurluğu rol olarak gören ve belli vazifeleri yerine getirmesi için kendisine imkanlar verildiğini kabul eden kişi kibre kapılmaz. Rolünün cinsinden ve zorluklarından şikayet etmez, gocunmaz. Rolünün gereklerini yerine getirmeyi aşağılamak olarak ya da kullanılma olarak ya da hürriyetinin elinden alınması olarak ya da kölelik olarak ya da faydasız olarak görmez. Allah'ın takdirini kazanıp cennete girmek için bunları yaptığını bilir. İmkanlarından dolayı şükreder, imkanlarını verilme gayelerine uygun kullanmaya çalışarak imtihanı kazanmaya çalışır. Eşi, ailesi, çocukları, arkadaşı, raiyeti takdir etmese de Allah-u Teala'nın takdirini kazanmak için son nefesine kadar rolünün gereklerini yerine getirmeye devam eder.
Kendini üstün gösterme gayretine girmez. İşlerini rolünün gereği olduğu için yapar. Başarılarından dolayı kibirlenmez. Muvaffak kıldığı için Allah'a hamd eder. Nefsin ya da şeytanın vesvesesiyle kalbine kibir duygusu gelse bile onu ishar etmez, yani dışa aksettirmez. Verenin de yaptıranın da Allah olduğunu düşünüp bu duygudan kurtarması için Allah'tan yardım talep eder. İnsan ezilmekten ve küçük görülmekten korktuğu için kibre başvurur. Bunun için kibir küçüklüğün ispatıdır. Nefsini emanetçi olduğu ve rolünün gereğini yaptığı hususunda terbiye etmediği için gururlanır. İmtihan için geldiğini, rolünün gereği olarak imkanlar verildiğini ve emanetçi olduğunu bilip kabullenen kişi kibir ve gururdan kurtulur. İnsan her şeyin sahibinin Allah olduğunu, her şeyin Allah tarafından emanet olarak verildiğini bildiği ve kul olduğunu kabullendiği için mütevazı olur. Bunun için mütevazılık, olgunluğun yani kamilliğin ispatıdır. Kibre girmemek için acizliğini bilmek ve kabullenmek gerekir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yaptığınız ameller ile sakın gurura düşmeyin. Zira sizin istemekten başka bir gücünüz yoktur. Niyet ettiğiniz amellerin hepsini yapan da, gerekli imkan ve kabiliyeti veren de Allahu Teala'dır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahu Teala kıyamet günü büyüklenerek kibirli bir şekilde elbisesini çalımla sürüyenin yüzüne bakmayacaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim namazda elbisesini çalım satmak için yere değecek kadar uzatırsa Allah onun ne günahını affeder ne de onu kötü amellere karşı korur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Geçmiş ümmetlerden bir adam nefsinin hoşuna giden bir takım elbise içinde saçları da yapılmış olarak giderken yürüme sırasında kibre düşmüştü ki birden yere battı. Kıyamet kopuncaya kadar orada zorluklar içinde batmaya devam etmektedir. Bir gün kızı Hafsa Hazreti Ömer'e, babacığım dıştan gelen devlet elçileri oluyor. Temsil ettiğim makam sebebiyle üzerindeki elbiseyi yenilesen daha iyi olmaz mı dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle cevap verdi. Resulullah'ı ve Hazreti Ebubekir'i kastederek ben bu iki dosttan nasıl ayrı kalabilirim? Vallahi dünyada onlar gibi yaşamalıyım ki ahirette onlarla beraber olabileyim. O halife olmasına rağmen sırtına un çuvalı alıp muhtaca götürürdü. Hutbede içimde bir gurur hissettim diyerek bir anda durup hutbe, hutbe vermeyi bırakırdı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanlar ya cehennem kömüründen başka bir şey olmayan ölmüş ecdatlarıyla övünmekten vazgeçerler ya da Allah katında burunlarıyla pislik yuvarlayan mayıs böceğinden daha adi bir dereceye düşerler. Allahu Teala İslam ile şereflendirerek sizden cahiliye kibrini temizledi. Bundan sonra tercihlerinize göre ya müttaki bir mümin olursunuz ya da bedbaht bir facir olursunuz. Öyleyse müttaki birer mümin olun. Üstünlük taslamak için ecdadınızla övünerek fasıklık yapmayın. Bilin ki insanların hepsi Adem'in evlatlarıdır. Adem ise topraktan yaratılmıştır. Irk olarak kimsenin kimseye üstünlüğü yoktur. Allahu Teala Huneyn Savaşı'nın ilk bölümünde sahabelerin "Ey Allah'ın Resulü, bugün artık bize azlık sebebiyle galebe çalınamaz" diyerek çokluklarıyla övünmeleri sebebiyle hezimet verdiğini beyan buyurmuştur. Andolsun gerçekten Allah birçok yerde size yardım etti. Öyleyse her zaman size sahip çıkan Allah'ın yardımından mahrum kalmak istemiyorsanız, o takdirde başka şeyler ve kimseler uğruna Allah'ın emirlerinden uzaklaşmayın. Ki Huneyn günü de size yardım etmişti. Halbuki o zaman sayıca çokluğunuz sizi şaşırtmıştı. Bundan dolayı Allah'a değil sayınıza daha çok güvenmiştiniz. Bunun üzerine Allah üzerinizden yardımını çekti. Böylece sayınızın çokluğu bir şeyle size fayda sağlamadı ve hezimete uğradınız. Öyle ki genişliğine rağmen yeryüzü size dar geldi. Sonra da peygamberi savaş meydanında yalnız bırakıp çoğunuz kaçan kimseler olarak geri döndünüz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Üç şey helak edicidir. Bir, cimrilik duygusuna itaat etmek. İki, hevesata itaat etmek. Üç, kendini beğenmek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kısım gurur vardır ki Allah hoşlanmaz. Bir kısım da vardır ki Allah hoşlanır. Allahu Teala'nın sevdiği gurur, kişinin savaş sırasında nefsini aşıp pervasızca düşmana saldırdığı anda duyduğu gurur ve nefsini aşıp sadaka verdiği anda duyduğu gururdur. Allah'ın buğz edip sevmediği gurur ise nefsini yenemeyip işlediği kötü taşkınlıktan dolayı duyduğu gurur ve başardığı bir iş ya da elde ettiği bir imkandan dolayı övünme sırasında duyduğu gururdur.
Ucub, kendini beğenmek, kendini bir şey sanmak, ameline güvenip yaptığı hayırla mutlaka kurtulacağını zannetmektir. Ucub da yasaklanmıştır. Zira nasıl ki başkasına ait şeylerle kişinin övünme hakkı yoktur, aynı şekilde tercih etmekten başka bir gücü olmayan ve tercih ettiği her şeyde Allah tarafından gerçekleştirilen insanın ulaştığı sonuçlar için kendini beğenme ya da bunlar sayesinde ahirette kurtulacağını zannetme hakkı yoktur. Her türlü imkanı veren de yapan da Allah-u Teala'dır. Cenneti de hak ettiğimiz için değil, bir lütuf olarak verecektir. Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Nefislerinizi temize çıkarmayın. Kusursuz addetmeyin, kendinizle övünmeyin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Hiç günah işlememiş olsanız ben onun daha büyüğünden korkarım, o da ucuptur, ucup.